Çekme onu.
Hayır dur.
<laughs> Düşecek.
Arkasına koyuyorum.
Ha. Açacaksın sandım.
Ruh hastası. Ye şunu. Gidelim buradan. Ay.
Bıyıklarım çıktı. Ah, ye bakayım. Ne be?
Ben beğenmedim. Üzgünüm.
Ya seni de çekmem gerekiyor. Sen neredesin?
Ben bunu beğenmiyorum. Çok kuru değil mi?
Şöyle ye bak.
<laughs> Senin için istersen böyle tutabilirim. Ne dersin? Böyle dursun.
Aynen.
Öyle video çek.
Öyle kreması gözüküyor bak.
Oğlum sen gerçekten ruh hastasısın.
Aşko gel yiyelim.
Yiyelim artık Allah aşkına. Geldiğimizden beri saçar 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 saçar.
Ya meşhur diye geldik ya.
İçeride Mozart çalıyor.
Ambiyans güzel. Mozart çalıyor. Benim sinirim bozuldu. Mozart çalınca gülmek geliyor içime.
İyi ki bir tane yemişiz ha. Boşa para. 10 euroya bak.
Ben bunun aynısını yaparım. Aynısını yapmam, daha güzelini yaparım. Niye aynısını yapayım? Gelsene, boşuna mı kamera açtın? <laughs> Böyle böyle yiyelim.
Çok güzel. Influence ediyorum size.
Hmm.
Gelmeyin anam gelmeyin.
Elmalı turta daha güzel.
Kesinlikle.
Elmalı turta daha güzel.
<clears throat> 100 saat sıra beklediğimiz o neresiydi? Cafe Central. Mükemmel.
Cafe Center çok güzeldi. Mesela bir daha Viyana gelsem Cafe Central'a giderim. Ama buraya gelmiyorum.
Ben de gelmem buraya. Bir daha bitti benim için. Saça maça görsem yolumu değiştiririm.
<laughs> Niye? <laughs> Ne yaptı sana?
İçeride Mozart çalıyor. Ne çirkin tatlıları var.
Yani meşhur oldu diye yeniyor. Zaten gerçekten ismi var.
Viyana'da Palaşutte'ye Tafelspitz yemeye kesin giderim.
Ha, evet.
Five Guys'a patates kızartmasına giderim.
Hı hı.
Baleye giderim ama en pahalı bileti alırım, kimsenin kokusunu duymam.
Hı hı.
Çünkü domuz yiyen insanlar var ve kokuyorlar.
Bir de domuzu yasaklamak lazım.
Kesinlikle.
Balede domuz oldu. Etiyle bir şey yemem.
Ya ben soğan yiyip yiyor muyum ha?
Sarımsak yiyor muyuz?
Yemiyorum.
Mantı yiyor muyuz? Sarımsaklı mantı yiyip mi geliyoruz?
Yemiyorum, yemiyorum yani.
Evet, diş fırçanı getirebiliriz. Domuz kokusu çıkmaz. Kanka istediğin kadar yiyebilirsin.
10 euro verdik buna. Hepsini bitireceğiz.
10 euro mu?
Hepsini yiyeceksin.
Aa, şunu ye bakayım, sen çikolata seviyor musun? Ben çikolata sevmiyorum, o yüzden sevmedim herhalde.
<clears throat>
İçi de kupkuru ya. Al. O onun şeyi, mührü. Kıpkırı kıpkırı.
Bir boka benzemiyor.
Kahve güzel ama.
Hmm.
Neydi kahvenin adı?
Menengiç gibi bir şeydi.
<laughs> Allah'ım nöronlarımız çarpışa çarpışa M ile başta bir şey yapıştırıyor, yemin ederim.
<laughs> Benim bütün nöronlarımla oynadın sen.
<laughs>
Duygularımı bırak, nöronlarımı bile oynadın. Sepet gibi yan yana oturttular bir de bizi burada, oturacağımız yere de karışıyorlar.
Neymiş efendim?